Selamünaleyküm arkadaşlar. Tefsir derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkçe, evet, Türkçe tefsirlere Tanrı buyruğunda kalmıştık sanırım. Ömer Rıza Doğrul'un Tanrı Buyruğu, evet, Tanrı Buyruğuna bakalım. İki ciltlik ilk baskısı 1947 yılında neşredilen Tanrı Buyruğu temel olarak iki bölümden meydana gelmiş. Birinci bölümünde arkadaşlar, birinci ayrım diyen müellif birinci bölümüne burada daha ziyade İslam hakkında genel bilgiler vermiş ve bir anlamda tefsir usulü diyebileceğimiz tarzda bir mukaddime yazmış. İkinci ayrım dediği ikinci bölümde ise Hafız Osman hattıyla yazılmış Kur'an metninin de bulunduğu meal ve tefsir bölümüdür. Doğrul bu meali Doğu Batı kaynaklarını ayırt etmeksizin taramak suretiyle 40 yılda tamamladığını anlatır. Evet, burada bir 40 yıl tabiri var. Bunu unutmayalım. Ömer Rıza Doğrul'un Tanrı Buyruğu 40 yılda tamamladığını söylüyor kendisi. Harfi tercüme yerine tefsiri tercümeyi esas alan bir kitap. Bunu da bilelim. Gerçekten akıcı, anlaşılır bir Türkçe kullanılır. Sureler hakkında kısa bilgiler verir. Ayetler arasındaki bütünlüğe azami gayret gösterir. Ama Türkiye'de pek ilgi görmemiştir bu tefsir arkadaşlar. Bu mealin eleştiri almış bazı yönleri var. Mevlana Muhammed Ali'nin Kadiyani görüşüne sahip biri biliyorsunuz bu. Buna değineceğim inşallah mezhepler tarihi dersinde. Kadiyanilik konusunda işleyeceğiz bunu. Şimdi Kadiyani görüşlerini içeren bir tefsir olması dolayısıyla biraz eleştiri almış. Doğru böyle bir şey olmadığını, kendisinin ehli sünnet mensubu olduğunu ısrarla dile getirmiş. Bununla birlikte mealinde kabulü kolay olmayan bazı izahlar var. Bunlar inkar edilemez. Bunların en başında mealdeki rasyonelist yaklaşımın tabi bir sonucu olarak görülen ayet karşılıkları ya da izahları gelmektedir. Ayetlerin karşılıklarını, izahlarını ehli sünnete ters şekilde vermiştir. Bunlar mesela melekleri insanları iyiliğe sevk eden meleklere, şeytanı ise insanı kötülüğe sevk eden vasıtalara benzetmiş. Bazı cennet nimetlerini mecazi manalara hamletmesi bunlara örnek olarak verilebilir.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Konumuzdan bağımsız ama bu haftaki bu son dersimiz değil mi? Tatile gireceğiz sonra.
Evet, bugün evet inşallah şimdi bitirebilirsek tefsiri bitireceğiz. Önümüzdeki hafta tatil.
Tamam.
Önümüzdeki hafta sürecinde eksiği olan kardeşlerimiz inşallah eksiklerini tamamlarlar, testlerini çözerler.
Haftaya size karne vereceğim yani. Bakalım kim birinci olmuş. Sıralama yapmamıştım ama haftaya sıralama yapacağım. Bakalım kimler nerede, kaçıncı sıradasınız? Yani 55-60 kişiye yakın bir grubuz. Tabii testleri tamamını çözmeyenler var. Arada eksikleri olanlar var. Onlara ben ayrı yazacağım. Onları biraz fırçalayacağım ayrı olarak. Şimdi Tanrı buyruğunu anladık değil mi? Tanrı buyruğu ehli sünnete zaten Türkiye'de de pek rağbet görmemiştir. Evet Hafize Hocam yeniyseniz yavaş yavaş işte size bir haftalık mühlet. O süre zarfında zaten ben sıralamayı şöyle yapacağım. Son 3 testinize göre. Yani yaptığınız son 3 teste göre bir sıralama yapacağım. Hasan Basri Çantay'ın tefsiri var. Bu da çok önemli. Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim. Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim, bu isme aşina olalım. İlk defa 1953 yılında 3 cilt halinde basılan Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim açıklamalı bir Kur'an meali. Ön sözünde verilen bilgilerden anlaşıldığı kadarıyla mealde mümkün olduğu kadar harfi tercümeye riayet edilmiş. Dolayısıyla fiillerin zamanlarında, kelimelerin Arap dilindeki asıl karşılıklarında herhangi bir tasarrufa gidilmemiştir. Çantay, Türkçe'de kendinden önce kaleme alınmış olan Kur'an tercümeleri hakkında da mukaddimede bilgiler vermiş, onların eksik yönlerine işaret etmiş. Bu meallerin gelişen zamanla birlikte yeni ihtiyaçları karşılamadığından hareketle kendisinin bir meal yazmaya koyulduğunu ifade etmiştir. Hasan Basri Çantay'ın tefsirinde işte kendisi manayı daha anlaşılır kılmak için ayet meallerinde yer yer parantez kullandığı gibi bir kısım açıklamaları da dipnotlara derc etmiştir. Evet, dipnotlar, parantez, bunlar bana Hasan Basri Çantay'ın Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim'ini hatırlatacak. Ayetlerde bilimsel veriler ışığında açıklamalara gitmemiş. Buraya dikkat edelim. Bilimsel veriler yok. Bu gibi meseleleri erbabının anlayışına havale etmiş. Mealin dili dönemin Türkçesini yansıtmaktadır. Bu yüzden dili biraz ağır bu mealin diyebilirim. Bunun da kaynakları arasında en başta kim geliyor? Zaten biliyorsunuz artık Keşşaf değil mi? Zemahşeri'nin Keşşafı. Başka Mefatihül Gayb Razi'nin, Beydavi'nin işte Medariküt, Beydavi tefsiri, ayrı Medariküt Tenzil Nesefi'nin, Uyunu Tefasir, bu da Sivasi'nin gibi bu gibi eserlerden yararlanmış Hasan Basri Çantay.
Çantay'ın mealinin eleştirisi var mı diyecek olursanız, Çantay'ın meali ile ilgili bazı eleştiriler tabii ki mevcut. Mesela bir Türkçe konusunda da az da olsa bazı problemlerin bulunduğu, esas metinde bulunan zamir ya da ismi işaretleri paranteze aldığı eleştirilerden birisi. Yani tutmuş zamirleri, işte ismi işaretleri, onları da parantez içinde göstermiş. Aslında onlar ayetin bir yorummuş gibi, aslında onlar ayetin aslı olan ifadeler diyebilirim. Çantay'ın meali kendi döneminde olduğu gibi sonraki dönemlerde de meal çalışmaları için bir referans olmuş. Ne var ki bu mealde ilmi cemiadan hak ettiği ilgiyi henüz görebilmiş değildir. Evet, şimdi gelelim mealcilik. Evet, bunlar at gözlüğü değil mi hocam bu? Bağladığı at gözlüğü mü? Yani bunlar demek ki düz bakıyorlar. Türkiye'de meal çalışmalarının geçtiğimiz asrın son çeyreğinde artış göstermesi mealcilik hareketi olarak değerlendirilen bir gelişmeye dikkatleri çekmiştir. 1970'li yıllarda Seyyid Kutub'un Türkçe'ye tercüme edilen Fi Zilalil Kur'an adlı tefsiri ile Yoldaki İşaretler adındaki kitabı, daha sonra neşredilen Mevdudi'nin Tefhimül Kur'an'ı, Kur'an'da dört terimi ve usul sahasında İsmail Cerrahoğlu'nun tefsir usulü Türkiye'deki mealci kesimi derinden etkilemiştir.
Hocam,
Mealcilik hareketinin ilk temsilcileri üzerinde tabiri caizse bir heyecan dalgası uyandıran bu eserler Kur'an çalışmaları adı verilen toplu okumaların yapılmasına da yol açmıştır. Evet, buyurun Furkan Hocam.
hocam İsmail Cerrahoğlu'nun tefsir usulü yani nasıl? Biz onu birinci sınıfta bize okutmuşlardı onu yani.
Yani o da aynı, güvenilir değil. Ama okuyacaksın işte, biz de okuyoruz bak, mealleri şeyleri hepsini okuyoruz.
<laughs> Anladım hocam.
Evet, gelelim mealci söylemler. Yani bunlar neler diyor? Argümanları nedir bunların? Bunların tamamının işte bak burada yanlışlarını açıklayacağız. Mealcilik hareketinin temel argümanı diyorlar ki Kur'an'ın mubin, açıklayıcı ve anlaşılır bir metin olduğu. Hadise gerek yok diyorlar. Hadis-i şerife gerek yok diyor. Yani mealcilerin söylemi bu. Yani şimdi biz bunlara nasıl doğru diyeceğiz? Kur'an'da sadece belirli şahıslar için açık olan manalar vardır ki sıradan insanlar bunları anlayamaz demek, onlara göre şimdi konuşuyoruz. Mealci söylem sahiplerinin kabul edemeyeceği bir tavırdır. Bu yüzden Kur'an'ın bir zahir bir de batın anlamı olduğu esas mananın zahir anlamının ötesinde batında yer aldığı şeklindeki iddialara şiddetle karşı çıkarlar. Bu tür yaklaşımların yeni Kur'anlar üretmekle aynı anlamda olduğunu söylerler. Kur'an'ın bilimsel veriler ışığında tefsir etmenin, tefsirlere asılsız rivayetleri doldurmanın, özellikle İsrailiyat rivayetlerini kullanarak ayetleri izah etmenin kesinlikle yanlış olduğunu savunurlar. Evet, şimdi mealciler hiçbir zaman Kur'an'ın kendisi değildir. Tevrat ve İncil'in her dildeki tercümesine yine Tevrat ve İncil denebilir, denir. Çünkü onlar kelimeler aynı ama Kur'an'ın sadece özgün dilindeki haline Kur'an denir. Farklı dillerdeki tüm tercümelerine Kur'an tercümesi denmesi, Kur'an'ın tahrife uğramamış ilahi kitap olduğunun en önemli göstergelerinden birisidir. Kur'an meallerinden hareketle birbirinden farklı, hatta birbiriyle çelişen görüşlere varılması, Kur'an ile Kur'an meallerinin aynı şey olmaması hasabiyledir. Sünnetin Kur'an'ın bir tür kullanma kılavuzu olduğunu düşünürsek, sünnet olmaksızın Kur'an anlayışımızın çok eksik kalacağını söyleyebiliriz. Mesela ibadetler konusunda Kur'an'da birçok teorik bilgi sunulmuş. Bu teorik bilgilerin pratikteki uygulamaları ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bırakılmıştır. Evet, bizim yaptığımız eleştiri bu. Evet, Muhammed Esed'in Kur'an mesajına bakalım şimdi. Esed'in Kur'an mesajı, Kur'an'ı muasır dünyaya anlaşılır bir dille sunmak amacıyla kaleme alınmış. Esed, rasyonel bakışta Batı düşüncesinden, metot ve düşüncesini Kur'an ve hadis ile sınırlandırma hususunda selefi düşünceden, ayetleri mecazi yoruma tabi tutmada İslam kültüründen, işte sembolik yaklaşımlarda kısmen Batı ve Hint, Pakistan alt kıtası düşünce ekollerinden etkilenmiştir Muhammed Esed. Klasik tefsir usulünün etkisinde kalmakla birlikte bu geleneğe yeni yorum yöntemlerini uygulamış. Evet, klasiğe yeni yöntemleri uygulamış. Çalışmalarında Zemahşeri, Fahrettin Errazi gibi klasik, Abduh gibi modern kaynakları kullanan Esed, Kur'an'ı antropolojik, psikolojik, semantik ve semiotik okumalara da tabi tutmuştur. Özellikle Batı dünyasında yaşananlara açık, anlaşılır ve üslup itibariyle yüksek edebi karaktere sahip bir meal tefsir yazmayı hedeflemiştir Muhammed Esed.
Muhammed Esed tefsirine eleştiri, Kur'an mesajı meal tefsirinde bazı mucizelerin rasyonelist bir tarzda yorumlanması, ahirete dair anlatımların mecazi ifadeler olarak görülmesi tabii ki eleştirilmiştir. Bu yorumların tefsire girmesinin nedeni ise İslam dünyasının batı karşısında yenik düşmesinin Müslümanlarda oluşturduğu eziklik duygusudur diyebiliriz. Muhammed Esed'in tefsirindeki evet mecazi ifadelerin gerekçesi budur arkadaşlar. Evet, gelelim nüzul sırasına göre yazılan tefsirlerle tefsir dersimizi bitireceğiz inşallah. Şimdi sahabenin inen 10 ayeti hayatlarına uygulamadan diğer 10 ayete geçmemeleri, onların da Kur'an'ın nüzul sıralamasına uygun bir yöntemle okuduklarını gösterir. Sahabelerin okuma ve anlama süreçlerinin sünnet eşliğinde gerçekleşmesi, nüzul sebepleri doğrultusunda yapılan bu tefsir sahipleri için çok güçlü bir dayanak olmuştur. Kur'an'ı nüzul sırasına göre yorumlayan tefsirlerin en önemlilerinden ilki Muhammed İzzet Derveze'nin Et-Tefsirül Hadisi'dir. Türkçe'ye de tercüme edilen bu tefsirin müellifiyle aynı dönemde yaşayan diğer kişi de Abdülkadir El-Furati'nin kaleme aldığı El Beyanül Meani adındaki tefsirde evet ikinci nüzul sırasına göre yazılan tefsirdir arkadaşlar. Böylece tefsir dersimizi burada bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi haftaya inşallah ders işlemeyeceğiz. Orada eksiklerinizi tamamlarsınız.
Hocam karne vereceksiniz ya.
Karneyi isteyenlere vereceğim ya. Şimdi siz yani lise çağındaki çocuklar değilsiniz ama isteyen şöyle onun size şu faydası olur.
Şey bazı
Mesela ben hepinize orada bir taban belirledim 85 diye. Yani herkesin 85 üzerinden bir taban puanı olacak. O tabanın altındaysan biraz başarısız olacaksın.
biz
O tabana yakınsan iyi.
de
O 85'in üstündeyseniz pek iyi gibi bir derecelendirme olacak.
hocam denemeleri en son ne zamana kadar çözelim? Bazılarını yetiştirmek.
Vallahi siz bilirsiniz yani bana göre şu anda biz mesela bitirmiş olduk. Şu an arkadaşlar dersten önce sisteme baktım. Yaklaşık 1800 tane soru yüklemişim size. Yani sırf sizin için geceme gündüzüme ben katıyorum. Ben üzerime düşeni yapıyorum. Artık bundan sonrası size kalmış hocam. Yani ben beni suçlayamaz. Hocam, Arif hocam sen bize soru koymadın ki biz çözmedik. Bana diyebilir misiniz? Bakın 1600 1800 tane sisteme soru yüklemişim. Bakın 1800 tane soru az değil yani. Bir soru bankası alsanız içinde çok çok kaç tane soru olur?
Yani bir denemede kaç soru olabilir? Düşünün, ben bir de bu daha artacak. Yani yaklaşık ben size hedefim 20.000 soru koymak. Nasıl? 20.000 tane soruyu bir anda çözemezsiniz.
Çok iyi hocam.
Ama işte yani yarın sınava girdiğin zaman sen diyeceksin, "Aa hocam ben bu sorunun aynısını çözdüm ya" diyeceksin. Ama hepsini çözerseniz. Ama çözmezseniz yarın mesela bu konu anlatımları bittiği zaman şu an benim yayınladığım sorular arkadaşlar dersi öğretme amaçlı. Evet, biraz ÖSYM'den uzak gibi görünüyor ama öyle düşünmeyin sakın. Bunların size çok faydası olacak. Yani çünkü konuyu öğrenmiş olacaksınız.
Hocam sizde inanın hani yayınlarda bile çözdüğümüzde acayip çok saçma sorular var.
Yorum
Sizin sorular yine biraz daha iyi yani.
yani öyle saçma sapan soruları bırakın. Şimdi biz şu an temeli alıyoruz. Yarın ÖSYM'nin sorduğu yorum sorularını rahatlıkla yorumlayacaksınız. Yani mesela şimdi El Keşşaf karşına çıkacak mesela diyeceksin Arif Hocam'la mutala ettik, Mutezile, şu bu. Yani bu konuştuklarımızın da size çok faydası olacak yarın sınavlarda inşallah. Tabii ki soru çözümlerinde daha iyi kavrayacağız bunu. O da ne zaman olacak? İnşallah Haziran'dan sonra. Haziran'a kadar tüm konularımızı bitirmiş olacağız. Temeli de atmış olacağız ve soru hazinemiz de orada olacak. Ve ondan sonra artık ÖSYM'ye yönelik biraz daha yorum ağırlıklı soruları çözeceğiz inşallah. Evet, böylece 4 dersimizi bitirmiş olduk. Neyi? Siyer'i, İslam tarihini bitirdik değil mi? Arkasından fıkıhı çözdük. Arkasından kelam dersini bitirdik ve şimdi de tefsiri bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra öncelikle şeyi çözeriz. Hadis tarihi ve usulüne çalışırız. Arkasından Kur'an-ı Kerim ve tecvid, evet o da önemli. Onlara çalışırız ve öyle öyle zaten biliyorsunuz sistemde yıllık programımız var. Oradan hangi dersleri göreceğimizi de takip edebilirsiniz. Evet, bana sorularınız varsa sormak istediğiniz dersle alakalı, dersin dışında sorularınız varsa onları da alayım. Hazır 1-2 dakikamız var.
Hocam hani bize çıkmış soruları attınız ya hocam bu dört dersle ilgili.
Evet, muhakkak onları çözeceğiz. Muhakkak çözün arkadaşlar onlar. Çünkü
Onlar da mesela bilemediklerimiz olursa gruba mı atalım, size özelden mi yazalım?
atın, bana da atabilirsiniz. Özelden bana 7/24 yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin emrinizdeyim.
Tamam.
Yani benim işim sizinle uğraşmak.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sizi, yani sizin kazanmanız için ben elimden geleni yapacağım. Siz de beni sıkıştırın canım. Yani hocam sizin beni sıkıştırmanız lazım. Benim sizi sıkıştırmam değil. Ama tersi gibi oluyor galiba. Ya ben parayı aldım, işime gelim, yan getin, yatayım falan, öyle bir düşüncem yok katiyen. Yani ben size nasıl faydalı olurum? Gece gündüz inanın bunun uğraşı içerisindeyim. Diyorum acaba bu kardeşlerime ne yapsam? Özellikle sistemi kullanmaya çalışın arkadaşlar. Orada bakın güncel ben size makaleler paylaşıyorum. Güncel böyle yazılar paylaşıyorum. O belki de o makalenin aynısı çıkacak. Hem genel kültürünüz artar hem oraları da takip edin. Sadece dersle alakalı değil.
Ben aslında sizin diğer derslerinize yönelik şeyleri de oraya koydum. Olur ya, paylaşmak isterseniz eğitim bilimleriyle alakalı tarih, coğrafya, onlara da ben başlık açtım size. Tabii ki ben şimdi bunların hepsine yetişemem. Ben ancak kendi branşımla, kendi derslerimle uğraşabiliyorum. Ama siz mesela benim dersimin olmadığı günlerde diyelim tarih çalışıyorsun ya da coğrafya, bu arkadaşlarımın işine yarar diye sisteme yükleyin. Yani hepinize şifre verdim. Hepiniz yükleme şeyini açtım. İstediğiniz gibi paylaşım yapabilirsiniz orada. Birbirinize destek olun. Böyle yabancı gibi bir grubuz ya, bir sınıfız, bir dershane gibi düşünün. Ama maalesef bu bütünlüğü göremiyorum. Böyle herkes kendi haline, kendi kabuğuna çekilmiş gibi. Sizlerden biraz daha bu hususta biraz daha aktif olmanızı bekliyorum açıkçası. Evet, sorusu olan varsa alabilirim.
Hocam yani bizi ya daha doğrusu ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben normalde sistemde çok aktif olmaya çalışırım ama işte beni okul çok engelliyor. Okul dersleri. Mesela vizelerim başlayacak haftaya. Ondan da uğraşıyorum. Bazen derse yetişemiyorum. Mesela geçen iki derse katılamadım. Hep sonradan dinliyorum.
Evet.
Yani okul ikinci dönem mesela benim dersim çok az. Hani ikinci dönem yani aşırı bir yoğun, yani size sistemde yoğun olmaya çalışacağım hocam aşırı şekilde.
Ha, İnşallah, inşallah. Ya zamanı olanlar için diyorum zaten. Zamanı yoksa onlar diyecek bir şey yok. Ya bakın ben de mesela sabahtan öğleye kadar okula gidiyorum, okuldan geliyorum, kitap çalışmalarım var, soru bankası hazırlıyorum kendim, sorularım var. Sizin ders notlarınızı ayarlıyorum. Ondan sonra bak derse giriyorum. Yani bu bir koşturmaca. Bunun üstesinden nasıl gelirsiniz? Planlı arkadaşlar. Planlı olacaksınız. Günlük planını yapacaksın. Mesela ona da vakit ayıracaksın. Ben şimdi hepsine vakit ayırıyorsam sen de diyeceksin ki mesela sistemde işte bugün Arif Hoca'nın dinlemediğim bir videosunu çözeceğim, izleyeceğim. Ondan sonra arkasından bir tane testini çözeceğim. Arkasından işte kitabım varsa kitabımdan da işte soru bankam varsa ya da şu kadar soru çözeceğim diye kendine böyle program yapacaksın. Yani o programı da uyacaksın yani. Bunun tek çıkar yolu bu arkadaşlar. Düzenli, planlı, programlı olacaksınız. Damlanın sürekliliği burada çok önemli. Mermeri delen nedir? Damlanın sürekliliğidir. Damlanın gücü değil yoksa. Damlaya damlaya göl olacak. Geçen bir tanesi hocam dedi siz bu derslerin hepsini bakın ben damlaya damlaya 1800 tane size soru yüklemişim. Düşün hepsi tek tek elimden geçmiş. Şimdi desem ki size hocam 1800 tane soru yükleyeceğim. Hadi hocam oradan dersin ya 1800 tane soru yüklenir mi? Ama yüklendi işte. Sistemde bakın alın. Her testin sonunda 50 tane soru var. Hatta 50'yi siz belirlediniz. Bana 100 deseydiniz ben 100 tane soru koyacaktım size. Ve şu an belki de 30 bin kaç bin olurdu o zaman?
Yani şu an 1800 ise 3500'e yakın soru olacak. Evet, 3000'in üzerinde soru olacaktı. Ama 50 yeter dediniz. Ben de 50 üzerinden gidiyorum. Bazı kardeşlerimiz 50 fazla diyor ama ne kadar çok soru sorarsak o kadar iyi olur bizim için. Ne kadar
Hocam şöyle yani bu ben yanlış anlamayın kendi açımdan söylüyorum yine. Hani bilgisayardan ya da telefondan çözüyoruz ya soruları sistem üzerinden.
evet.
İster istemez telefondan çözerken ben yani rahatsız oluyorum yani bilmiyorum alışamamışım bir türlü kendimi alıştıramamışım.
Tabii ki yani şimdi kağıt üzerinde çözmekle tabii ki telefonla ya da bilgisayardan çözmek bir olmaz.
Evet, o insana hani 50 mesela 100 soru olsa yani 50 bazen 40. soruya geliyorum bunalıyorum hocam neden bilmiyorum yani telefonun ekranına bakarken bunalıyorum yani sürekli. O yüzden oluyor. Yoksa hani 50-100 bir şey değil hocam inanın yani sizin dediğiniz gibi.
Evet. Evet, başka fikri olan konuşmak isteyen var mı? Evet arkadaşlar, sorunuz da yoksa burada dersimizi bitirelim. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Derslere çalışacağız. Çalışacağız, çalışacağız ve kazanacağız inşallah. Evet, hepiniz hakkınızı helal edin. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun hocam.
Evet, hepinize cümleten hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamün aleyküm.